Bir keresinde Güney Amerika'nın kuş uçmaz, kervan geçmez bir bölgesinde hayvancılıkla uğraşan Jessica isminde genç ve güzel bir kız, başından geçen olayları öyle bir anlattı ki dinleyenlerin ağzı şaşkınlıktan açık kaldı. Jessica'nın anlattıklarına göre olay şöyle. Küçük yaşlardan beri babamla hayvancılık yapıyoruz. Onun uçsuz bucaksız bu kurak arazide hayvanlara otlak araması hiçbir zaman gözümün önünden gitmez. Hep bir çiftlik kurmak, hayvanlara orada bakmayı hayal ederdi. Ben on iki yaşına gelince babam bunu yapmaya muktedir oldu ve kendimize ait güzel bir çiftlik kurdu. İçerisinde büyükbaş hayvandan küçük başına, domuzundan tavuğuna kadar her çeşit hayvan vardı. Çoğu zaman saman balyalarını ve güzel yemleri inek ve koyunlara veriyor, artıkları da domuzlara veriyorduk. Çiftliğimiz ben tam on beş yaşına gelene kadar devasa büyümüştü. Hayvanların etinden, sütünden, kılından, tüyünden, her şeyinden faydalanıyor, bunları anlaşmalı olduğumuz firmalara satıyorduk. Ayrı ayrı satış çoğu zaman yapmıyorduk. Ancak bazı ahbaplarımız zaman zaman verecekleri ziyafetler için bizden hayvan satın almaya geldiklerinde de onları hiç geri çevirmezdik. Her şey yolunda giderken bir gün babamın ortadan kaybolduğunu gördüm. Anneme ve kardeşlerime babamın nerede olduğunu sorduğumda bana üstünkörü bir cevap vererek başlarından savdılar. Onlar anlamasa da bence ortada büyük bir sorun vardı. Çünkü babam yıllardır günlük rutininden asla şaşmayan, her zaman düzenli ve intizam sahibi biriydi. Saat öğleden sonra üçtü. O bu saatte mutlaka ve mutlaka hayvanlarının yemlerini kontrol eder, her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak için teftişe çıkardı. Bunu bildiğim için çiftliğe doğru gidip onu aramaya başladım. Sağa baktım, sola baktım ancak ona yine rastlayamadım. Tam ümit kesip dönecektim ki birden hayvanların huzursuzluğu dikkatimi çekti. Uzaklarda bir yerde danalar huzursuz olmuş koşuşturuyordu. Hemen oraya koşup geldiğimde kocaman bir yılanın yerde yatmakta olduğunu gördüm. Devasa boyutlardaydı ancak oldukça şişkin duruyordu. Buna bir anlam veremedim. İyice yakınına gelince yılanın hayvanlardan birini tuttuğunu sandım. Dikkatli bakınca yılanın midesindeki şeyin babamdan başkası olmadığını fark ettim. Korku ve panikle elime geçirdiğim şeylerle ona vurmaya ve babamı kurtarmaya çalıştım. Ancak yılan bana mısın demiyor, bir türlü babamı bırakmıyordu. Korku ve panikle hemen çiftliğin dışına koştum ve durumu halka haber verdim. İnsanlar başta bana inanmak istemedi. Ancak ısrar ettiğimi görünce ellerine bıçak ve silah alarak tarif ettiğim yere geldiler. Babam yılanın içerisinde hareket etmeden duruyor, yılansa cansız yatıyordu. İnsanlar yılanı kontrol edince öldüğünü fark ettiler. Hemen harekete geçerek babamı kurtarmak için çalışmaya başladılar. Yılanın karnını yarmaya, bunu yaparken de babama zarar vermemeye çalışan insanlar bir süre bununla uğraştı. Nihayet yılanın karnında baştan sona bir yarık açıp Babamı çıkarmayı başardılar. Babam mosmor olmuş, hareketsiz bir vaziyette yılanın yarık karnından dışarı çıktı ve yere kapaklandı. Hemen üzerine atıldık ve neyi olduğuna baktık. Kalbi durmuştu. Onu hayata döndürmek için dakikalarca kalp masajı yaptık. Bir anda kalbi atmaya başlayınca hemen onu hastaneye götürdük. Yolda da defalarca kez kalbi duran zavallı babam hayata çok güç tutunabildi. Hastaneye götürüldüğünde hemen yoğun bakıma alındı ve günler süren bir yaşam mücadelesinin ardından çok şükür kendisine geldi ve müşahede altında tutulmak üzere hasta bakım odasına alındı. Şükürler olsun ki onu sağ salim evine döndürebildik.